Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da haftanın ikinci dokunulmazlığını da kazanan ünlüler takımı oldu. Ünlüler takımını biz de verdikleri mücadeleden dolayı yürekten tebrik ediyoruz. Gönüllüler takımının Aziz'den sonraki eleme adayı da belli olur olmaz İzleyemeyen ve kaçıran arkadaşlarımla hemen paylaştık. Sizden tek ricam videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Her ne kadar bu yıl Survivor reytinglerde istediğini bulamamış olsa da verdikleri mücadeleden dolayı da yarışmacıları destekleyenler için paylaşımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu arada elemelerde atılan S M S'lerin de depremzedelere destek olduğu söyleniyor. Bu da Acun Ilıcalı'nın yine güzel yürekliliğini herkese bir kez daha gösterdi. Gelelim Gönüllüler takımında Aziz'in ardından potaya giden ikinci isme. Gönüllüler takımının yaptığı oylama sonucu en fazla oyu alarak potaya giden ikinci isim Fatih oldu. Sizce Fatih eleme potasına gitmeyi hak etti mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı